Oğlum bu ne? Sen bana ne getirdin? Lan bu karne mi? Lan bana adam akıllı getir. Yani baba bu karne değil mi? Oğlum bu karne değil mi? Nasıl bir karne? Bu ne lan? Al size karne arkadaşlar. Karne mi? Oley, karne değil karne. Karne değil karne. Bakalım ne yapacağız. Oğlum niye bu kadar seviniyorsun lan? Niye bu kadar seviniyorsun? Ufacık seni kazıklamışlar. Gidip marketten iki liraya bana karne alırsın. Al sana karnem yazar. Salak oğlum. Bana git okuldan karne al. Bana burada markette alma. Al baba. Sana yeni karnemi okuldan aldım. bir liraya. Şaka yaptım şaka. Bunu okuldan aldım. Hocalar bana verdi. Al bak, ben bakamıyorum. Evet. <clears throat> Evet. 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 Oğlum. Bu ne lan? Lan sen düz bile geçmemişsin lan. Karneni almana gerek kalmadı yani. Ne yap? Ne olacak şimdi? Hı? Ne olacak şimdi? Ee, ağlama evladım, tamam, seneye, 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 seneye olur artık. Ne yapak, aldın alacağını, bir çalışsan, bir beni mutlu etsen, oldu tamam. Tamam yavrum benim, canım benim. Tamam üzülme, defol git lan. Seni kafanı kırarım. Git. Hayret bir şey, bana karne mi getiriyor ya? Tövbe tövbe. İki liraya karne almış bana ya. Gittik kafanı kırarım.